Sallu ala Rasulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefi'u zubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Hamd alemlerin Rabbi yüce olan Allah'a mahsustur. Salat ve selam Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ailesinin, ashabının ve onun gidecek cümle müminlerin üzerine olsun. Amin. Aziz mümin sevgili kardeşlerim, sizlere bu Ramazan'a dair bir mesaj bırakmak istiyorum. Bugünkü konumuz ibadetin önemi. Nasıl ki Rabbimiz bizlere vadet etmiş olduğu bu hayat, güzellik bir hayatı da dair diyebiliyoruz. Onun için inananlar olarak, Allah'a iman etmiş olarak Allah'ın hükmü ve gücü bizlere aittir. Aziz kardeşlerim, aziz müminler, sizlere bahsetmek olduğum bu ibadet konusu açıkçası bizler için çok önem vermek gerekir. Şimdi nasıl ki Allah bizlere bu hayatı vaat etmiş ise insan günlük hayatında, günlük ritüel hayatında birçok şeye ihtiyaç duyar. Aynı şekilde de insan Allah'ın bir kulu olarak ibadete de ihtiyaç duyar. Günlük hayatımızda ritüel hale getirdiğimiz işimiz, gücümüz, saatimiz, yemek, içmek, uyumak vesaire gibi bir şeyler olma, ola, olduğu sürece aynı şekilde de ibadete de ihtiyaç durur. Bakınız Rabbimiz ayette şöyle buyuruyor, Kur'an'da şöyle buyuruyor. Sebbeha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Göklerde ve yerde her ne varsa Allah'ı tesbih eder. O mutlak güç sahibi ve hüküm sahibidir. Şimdi Allah bizlere bir hayat bahşettiğinden bu yana tabii ki de hem rızkımızı hem bereketimizi ve her türlü güzelliklere de bahşetmiştir. Onun için insan hayatında yapacağı her güzel şekilde ilk çıkaracağı ön planı ibadet olması gerekiyor. Dediğim gibi az önce insan nasıl ki yemeye, içmeye, uyumaya ihtiyaç duyabiliyorsa aynı şekilde de ibadete de ihtiyaç duyar. Çünkü bu beden, bu, bu ruh en çok ihtiyaç duyacağı şey ibadettir. Aziz mümin kardeşlerim, Allah'ı tesbih edelim, Allah'a itaat edelim, Allah'ın emirlerine ve yasaklarına uyalım. Bakınız, sizlere çok güzel bir örnek vermek istiyorum. Okuduğum bir kitapta şöyle bir e, hadise geçer. Bir gün bir öğrenci ya da ister istemez hayatımızda bir sınava geçiyoruz. Ve o sınavda öğretmenimiz ya da hocamız bizlere bir kağıt verdi ve de bir kalem e, verir. Onun için ne der? Bu kağıttaki okuduğunuz dersleri aynı şekilde bu sorular, sorulara dair bir cevap yazacaksınız. Ve çalışmayan kişi ya da öğrenmemiş olan kişi ne yapar? Hoca ya da öğretme, öğretmene soramaz o soruyu. Çünkü sınıfta kalır. Aynı şekilde de bizler de bunu örnek alalım. Allah bizlere bir imtihan verir. Allah bizlere bir sıkıntı verir. Bizleri bir, bir yere çeker. Ama biz kendimizi ne yapıyoruz? Ben bu, bunu halledeceğim, şunu halledeceğim diyerek kendimizi e, bir yalana tutuyoruz. Oysa ki Rabbimiz bizler için her gün bu beş vakit namazını verdi. Bu ibadet e, sahibini verdi. Ne yapacağız? O imtihana dair Allah'a karşı daha çok yakın olma, olmamız dileğiyle. Yani Allah'a daha çok yakın olacağız. Allah'a daha çok bağlanıp, yalvarıp ve ona karşı dua edeceğiz. Umarım inşallah bu Ramazan ayında bu sohbetimiz, bu konumuz sizlere bir mesaj olarak göndermemiz için bizlere ne mutlu kişiler olan bizleriz. Ramazan ayınız mübarek olsun. Rabbim bu Ramazan'da yaptığınız her iyiliği, kıldığınız bütün namazları, tuttuğunuz oruçları bu Ramazan'ın hürmetine en güzel şekilde kabul buyursun inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.